Yetişkin bir insan modeli var karşınızda ve bir tane baba bebeği var. Yani buna genelde biz Türkiye'de Hacı Yatmaz da diyoruz. Buna saldırgan bir şekilde davranmasını izlendikten sonra çocukların davranışlarında bir değişiklik oluyor mu? Ve altı kız ve altı erkek çocuk saldırgan kadın ve altı kız ve altı erkek çocuk da saldırgan erkek modele maruz bırakılıyor. on dakika boyunca çocuklar bunu izliyorlar görsel olarak. Saldırgan modele maruz bırakılan çocukların maruz bırakılmayanlara göre fiziksel olarak saldırgan davranışları sergilemelerinin daha mümkün olduğunu kanıtlıyor bize. Bu deney bize aslında neyi anlatıyor, neyi açıklıyor? Ailemizde, çevremizde model aldığımız, kendimize yakın gördüğümüz insanların davranışlarını kopya etmiş olabiliriz. Yani mesela bu insanlar genelde kiloluysa, çok sevdiğiniz insanlar, model aldığınız insanlar, e, belki hareket konusunda, beslenme konusundaki davranışlarınız kendinize ait değil. Belki de o insanların davranışlarını yetişkin e, olmanıza rağmen devam ettiriyor olabilirsiniz. Aynı aslında bobo bebeğine şiddet gösteren kişiyi model aldığımız gibi. Ya da genelde hatırlarsınız çocuklukta böyle çok sevdiğimiz insanları e, da benzemek isteriz ya da onların gibi, onlar gibi davranırız, onlar gibi giyinmeye çalışırız. Dolayısıyla e, mesela özellikle anneannesini çok seven ve e, aslında kendi annesinin babasının kilo problemi olmadığını gördüğümüz danışanlarda işte anneannemi çok severdim deyip aslında anneannesinin telkinlerini dinleyen, davranışları ve hareketleri aslında ya beslenme ve hareket konusunda aynı olan danışanlar görüyoruz aslında. Orada bir modelleme e, konusu olabiliyor gerçekten. Ya da aslında bu sadece anneanne olmasına da gerek yok. Yani anne ve babanızda da yine onların hareket ve beslenme davranışlarını da modelleme yoluyla kopya etmiş olabilirsiniz. Yani işte o telkinler dedik ya, telkinlerle de öğreniyoruz diye. E, mesela bir danışanımın şöyle bir babasından duyduğu güçlü bir telkin var. Seanslar içerisinde düşünce molasıyla beraber çıkartmıştık bunu. E, Bulduğun, buldukça ye. Yani bir daha yiyemeyeceğin dönemler olacak çünkü. Ya açlık sinyalini dinlemekte bir sıkıntı yoktu ama doymak, doygunluk sinyalini dinlemekte sıkıntı vardı ve bunu araştırdıkça aslında altından babasının telkinini duymaya başladık. Buldukça ye, bulunca ye. Çünkü bir daha yiyemeyeceğin dönemler olacak. Yani şöyle söylüyor. Bir gün öleceğiz ve İstediğin kadar beslen, bedeninin sinyallerini dinlemene gerek yok, bedenini dinlemeye gerek yok. İşin ucunda zaten ölüm var gibi. Çok aslında keskin bir şey danışanımın kulağına girdiği için aslında o da, oradaki doygunluk sinyallerini algılamakta ve anlamakta güçlük çekiyordu. Bu sadece bir tane örnek diyebiliriz.